I'm all the way up. I'm all the way up. I'm all the way up. Nothing can stop me. I'm all the way up.
Just left a big house to a bigger house. Ain't have a girlfriend, but the bitch is out. Chanel croc bag, shit ain't even out. With the gold chains, Himalayan Birkin, cocaine lit it up.
Efendim herkese merhabalar, günaydınlar. Sabah saat, cumartesi sabah 4'e 10 geçiyor sabaha karşı. Şimdi uyandık, çocuklar arabadalar. Eşyalarımızı falan da yerleştirmiştik. Zaten birçok şeyi akşamdan hazır etmiştik. Şimdi yola çıkacağız Garner State Park'a doğru. Yaklaşık 4,5 saat yolumuz var. San Antonio'ya doğru sürüp San Antonio'da daha pas geçeceğiz ve kampımıza ulaşmayı hedefliyoruz. Bakalım sabahın erken saatlerinde. Şimdi biz yola düşelim. Siz de izlemeye devam edin.
Go. Go. Nothing can stop me. I'm all the way up. All the way up. All the way up. I'm all the way up. I'm all the way up. I'm all the way up. Nothing can stop me. I'm all the way up.
Shorty, what you want, shorty, what you need.
What you need?
My niggas run the game, we ain't never leave.
Never leave.
Counting up this money, we ain't never sleep.
Never sleep.
You got V12, I got 12 V's. Got bottles, got weed, got molly.
I'm all the way up.
Shorty, what you want, I got what you need. Shorty, what you want, I got what you need. Shorty, what you want, I got what you need.
I'm all the way up. I'm all the way up.
I'm all the way up.
Evet efendim, şimdi yaklaşık 4,5 saat sürüşümüzü yaptıktan sonra Garner State Park'a geldik. Garner State Park'ın bayağı büyük bir park olmasından dolayı, hatta şöyle haritaya baktığımda yani böyle harita üzerinde 500-600'e yakın kamp alanı var. Yani bunların bir kısmı çadır, bir kısmı işte RV'lerle beraber işte karavan parkı. Şimdi buraya geldik. Günübirlikçi girişiyle ilgili ciddi bir yoğunluk var. Çünkü burada nehir var. Bu Antalya'daki işte bu Alanya'daki dereler vesaire var, rafting yapılan. O şekilde insanlar burada botlarla hem rafting şeklinde derede şey yapıyorlar, yüzebiliyorlar. Hem de kanolarına getirdikleri için yakın çevredeki günübirlikçilerin bayağı buna rağbeti var. Güneş de bu arada arkadan <laughs> geliyor, kusura bakmayın. Fakat kamp yapacaklar için, yani bu arkamdaki kuyruk günübirlikçilerin kuyruğu. Kamp yapacaklar için şu arka binadaki head office denen kayıt ofisine girilmesi gerekiyor. Orada işlem yapıyorsunuz. Check-in yapmanız gerekiyor. Elimde internetten yaptığım rezervasyonun check-in kağıdı, rezervasyon kağıdı var. Fakat içeriden de numara aldım arkadaşlar. O yüzden bekliyorum. Şu an 3 numarada. <laughs> İki haneli rakam 99'dan sonra sıfırlıyor. 3 numarada ben 45 numarayı aldım. Herhalde bayağı da yavaş gidiyor. Biz burada girmek için <laughs> kampa herhalde bir saat daha beklememiz gerekecek. Ondan sonra da kamp alanı seçeceğiz. Prosedürleri tekrar öğrendikçe size aktarmaya çalışacağım. Şimdilik ben devam edeyim. İçerideki numaramı takip edeyim bakalım. Evet, yaklaşık 1 saat 15 dakika beklemenin ardından
Evet. Biraz <laughs> bunaldık ama.
sonunda muradımıza erdik. Kamp girişi için bileklikler aldık. Bu bileklikler bizim günübirlikçiler ve kampta kalanlar diye iki kısım olduğu için günübirlik gelenlerden ayırt etmemiz için var.
Evet.
Bir de arabaya şöyle bir sticker aldık. Kamp alanı ile ilgili onu yapıştırdık şimdi ona. Şurada hemen köşede. Ben öncesinden internetten hangi alanda hangi kamp alanlarını isteyeceğimi istediğim haritadan belirlemiştim. Çünkü fotoğraflarına bakmıştım. Hemen hızlı bir şekilde hani biz birkaç dakika içinde bitirdik işlerimizi. Şimdi de kamp alanına bakalım, hep beraber sürelim.
Efendim şimdi kampa tabii ki uzun süre bekledik. Girişimizi yaptık, kaydımızı yaptık. Apar topar hemen kamp alanına, 200 numaralı kamp alanına yerleştik. O aşamayı tabii ki kaydetmedim. Hızlı bir şekilde çadır kurduk. Her zamanki kamp klasik videolarımızda da mevcut. Ondan sonrasında kamp alanından hemen atladık arabaya. Çünkü burası çok büyük bir park. Dere kenarına geldik, nehir kenarına. Orada güzel bir keyifli bir önce bir deneyimimizi yaşadık. Ondan sonra dedim ben de bir kamerayı alayım şöyle bir sizlere de beraberce gezelim. Önce şöyle bir anlatmak istiyorum. Park yerindeyim hemen. Şimdi burası Garner State Park'ın haritası. İnternette de Garner State Park'ın map diye arattığınızda bulabilirsiniz. Çok büyük bir park. Biz şu alandan girdik. Şuradan girdik hemen. Giriş yaptıktan sonra bizim kampta çadır yaptığımız yer, kurduğumuz yer Persimmon denen şu alan. Fakat biz şu an tabii bakın şuradayız. Yani şurada şu alan, şu alan, gene bu alan, bu alan komple bir çadır alanı. Hatta burada da küçük alanların büyük halde detayları var. Biz şu bölgedeyiz, 200 numaradayız. Buraya araçla uzak bir bölge aslında. Yani uzak dediğim gene bir yaklaşık arabayla, yani yavaş geldiğimiz için 10 dakika falan bu tarafa sürmek zorunda kaldık. Öyle söyleyeyim. Şu haritayı hemen arabaya atayım. Ondan sonra devam edelim bakalım.
Bu bölge günübirlikçe yani ziyaretçilerin günlük olarak gelen ziyaretçilerin konakladığı bölüm. Özellikle bunu ayırmışlar. Ve burada şuna dikkat etmenizi istiyorum. No alkol. Yani alkol kesinlikle kabul edilmiyor. Kamp alanlarında evet ama günübirlikçiler için olan bölgede şey yok. Yani alkol yok. Bu da aslında insanların işte ne bileyim içip dağıtıp kendinden geçip başkasına saygısızca davranmasının önüne geçiyor diye düşünüyorum ben. Bu konuda Texas'ta diğer eyaletleri bilmiyorum ama çok daha katılar. Yani çocukların olduğu bölümlerde veya toplu ulaşımda, yani toplu bu tarz aktivitelerin olduğu alanlarda çok fazla şey yok. Yani alkol kullanımı ile ilgili kurallar belirlenmiş. Kamp alanlarında da işte belli yerler, yani kuralları listeliyorlar adamlar. Bu arada telefon burada gelecek arkadaşlar varsa bizim hatlarımız T-Mobile. Yalnız ciddi olarak onu anlatmayı atladım ben size. Ciddi olarak bir şey var. Etrafta dağlık bir bölge. Hani ben Texas'a <laughs> geldim, dağ gördüm arkadaşlar yani. İşte Houston'a 4,5 saat uzaklığa sürerseniz Austin tarafına. Bakın şöyle karşıda dağları görebiliyorsunuz. Şöyle yola çıkayım hatta. Şimdi tepede dağlar. Şurada da dağlar var. Karşı tarafta da öyle. Yine çukura indik buraya, nehre doğru. Dolayısıyla telefon hattımız yer yer bir çekiyor bir çekmiyor. İnternet bir var bir yok. Gene telsizde şöyle döneyim. Telsizle iletişim sağlıyoruz mesela. Test test Banu Banu kayıt 1 2.
Efendim tatlım.
Kayıttayım da hayatım, öyle bir dedim, telefonu çekmediğini söylüyordum kamerada. Onu dedim bir test edeyim.
Tamam tatlım. Güzel çekimler.
Tamam, geleceğim şimdi o tarafa zaten ben de. Su burada çok dedim ya yavaş akıyor. Ve suyu çok soğuk değil. Yani çok sıcak da değil. Güzel, keyifli, temiz, öyle söyleyeyim. Ve böyle hani göllere göre daha keyifli geldi bana. Bir de böyle tatlı tatlı botun üzerinde akıyorsunuz suyun üzerinde. Efendim merhabalar, merhabalar. Kolay gelsin.
Evet.
Nasılsınız?
İyiyiz. Çocukları izliyordum buradan. Uzaklaşmasınlar diye fazla.
Evet.
Onlara bakıyorum. Oynuyorlar onlar da.
Nasıl buldun Banucuğum? Ne diyorsun buraya?
Güzel. Yani evet, tabii ki denizle kıyaslanır mı kıyaslanmaz mı bilemiyorum ama denize göre tuz yok. Tuz olmadığı için su rahatsız etmiyor seni. Soğuk, serin bir su.
Böyle bir de rüzgar çarpmıyor.
Temiz.
Gölge, ağaçların altındasın.
Evet, gölgede duruyorsun. Burası da gölge.
Yani şu ağaca bakarsanız inanılmaz yani.
Bir de eğlenceli şeyler yapmışlar. İpler falan gösterdim mi? Aşağıda da var mıydı bilmiyorum ama.
Şurada birkaç arkadaş atlıyor da esas yukarıya doğru gidip orada çekim yapacağım. Evet. Arka tarafta gençler takılıyorlar. Ya benim açıkçası gözüm yemedi yani oradan atlamayı.
Ciddi bir halat. Yani Banu cep telefonuyla çekti. 4-5 kişi, 3-4 kişi aynı halata asılmışlardı. Biz de onları bayağı buradan izledik. Şimdi bir de şu ileride bir ağaç var. Oraya hep beraber devam edelim. Evet, bir arkadaş tırmanıyor şu an. Şu ta ağacın tepesine kadar çıkan arkadaşlar oldu. Onu gördüm. Evet. Hani cesaretin var mı dersen benim cesaretim var mı? Var da ağacı beni taşır mı bilmiyorum. Ağacın cesareti var mı o kadar? İki kişi beraber çıkıyorlar. Bakar mısınız? Ya burada bütün genç tayfa, yani daha çok işte ailelerden olarak grup haline gelenler. Az önce burada müzik de vardı ama şu an yok. Burada şezlongları komple full kurmuşlar. Arabalar da zaten öyle arka tarafta hemen. Evet, şu an tepede arkadaş. Evet gençler, görelim bakalım atlayışınızı. Biz de az önce atladığımız yer toprakta şu ufaktı. <laughs> Anca bizimkisi o kadar yani. Ya. Bu arada rüzgar coştu. Oh, wow. <laughs> Thank you. Evet, güzel bir günün ardından kamp alanına geldik. Daha önce de belki bahsettim, 200 numaralı kamp alanını kendimize kaydettirmiştik. Şimdi güneş yavaş yavaş batıyor. Biz de işte ilk sabah geldiğinde çadırımızı kurmuştuk. İnce ince akşam yemeği olayına girişeceğiz. Evet efendim, şimdi akşam yemeğimizi kamp alanımıza yedik. Tam böyle dere kenarından, nehir kenarından giderken markete uğramıştık işte. O markete uğradığımızda da burada marketin hemen arka tarafında güzel bir dans pisti, böyle bir tesis vardı açık hava. İnsanlar da oraya bu akşam tonight dans, yani bu akşam bir dans etkinliği var şeklinde yazmışlardı. Ben de hemen yani sordum, evet dedi, bu akşam gelebilirsiniz falan. Şimdi çocuklarla hep beraber kamp sandalyelerimizi de aldık. Kamptaki insanlar, yani abartmıyorum ama birkaç yüz insan şu an dans pistinde <laughs> eğleniyorlar. Evet, bizim tayfa burada. Selam gençler, nasılsınız?
Az öncekini kaçırdın ya, çok güzeldi.
Duydum ama geç kaldım müziğe, evet.
Burada da bir bar gibi bir şey yapmışlar. Evet, şimdi arka tarafta insanlar inanılmaz bir şekilde yani görüyorsunuz yani kenarda. Bunların hepsi kampçı arkadaşlar. Yani çadırlarından çıkıp, karavanlarından çıkıp buraya geldiler. Şimdi devam edelim.
Hey dude, are you vlogging? Are you like vlogging or something?
Ya böyle bir kampa gelsen akşam da burada böyle müziklerle dans et. Yani abi süper ya, kesinlikle. Bir de enteresan bir şey, mekan dans pisti, bar gibi vesaire arka tarafta satış var ama içki satışı gene yok. Akşam herkes, şerifler her yerde, polisler her yerde. Sadece su, popcorn, işte meyve suyu vesaire satıyor adamlar. Bu konuda da işte diyorum ya, eyalet parkının kuralları çok katı. Bence de en iyisini yapıyorlar çünkü hiç kimsede bir arıza çıkmıyor. Gayet kardeş kardeş keyiflice eğleniyorlar. Neyse, biz eğlenmenin keyfine devam edelim. Eğlencenin keyfine varmaya devam edelim. Ondan sonra büyük ihtimal kamp alanına gidip uyuyacağız. Bayağı da yorgunuz. Şimdilik iyi akşamlar bize.
Efendim günaydın. Daha afyonum patlamadı. Gözümüzü açar açmaz çadırdan fermuarını açtık. Dışarıda tavşanlar yanı başımızda. Böyle geziniyorlar, yerden pıt pıt bir şeyler kıtlıyorlar falan. Onu size göstermek istedim. Hatta 4 taneydi o arkadaşlar. Burada bir aile yaşıyor herhalde. Bakar mısınız şunlara güzelliğine? Çok da yaklaşıp ürkütmeyeyim dedim. 4 taneydi bunlar dedim ya. Şöyle hemen çadırımızın... Aa, gidişe bak, gidişe bak, bak, bak. Tamam, korkma korkma, ben senden uzaklaşıyorum. Geçen sefer sincaplarla uyanıyorduk. Gençler buradalar bak. Şu fermuarı bir açtık. Günaydın Toprak. Şuradaydı hemen iki tanesi yanı başımızda. Neyse. Güzel bir sabah. Biraz bulutlu. Ama yağmur yok programda. Şöyle bir sabah yürüyüş yapalım bakalım kamp alanında. Diyeceğim ki burada bir tembel var. Uykudan uyanmış. Bakalım bakalım ne yapıyor orada. Rahat mısınız Banu Hanım? <laughs> Güzel uyuyabildiniz mi?
Evet.
Belli zaten, gözler şişmiş. Oh, benim de şişti büyük ihtimal. Allah, hadi bakalım devam. Efendim herkese iyi pazarlar, günaydınlar. Bugün sabah güzel bir güne uyandık. Değişik, yani çadırımızın dibinde tavşanlarla. Ondan sonra tabii hemen dedim, dün çekim yapamamıştım bu tarafı. Çadırımızın hemen çok yakınından aşağıya indim ve burada size nehri göstermek istedim. Çünkü çok yakın, güzel nehrin tabii başlangıç seviyesi aslında yukarıdan. İnsanlar botlarla buradan dünkü kayıt yaptığım yere doğru iniyorlar. Böyle çok güzel, keyifli bir mekan burası da. Fakat gördüğünüz gibi suyun burada debi diyorlar herhalde değil mi? Hızı biraz fazla. Burada çocuklarla atraksiyon yapmak <laughs> biraz zor olduğu için, tehlikeli, riskli olduğu için aşağı tarafta nehrin aşağısına arabayla gitmiştik. Bugün de tekrar çadırımızı toplayacağız, kahvaltımızı yapacağız. Ondan sonra tekrar aşağıdaki o dere kenarında güzel, keyifli bir pazar geçirip Houston'a doğru 4,5 saat araba sürüp tekrar evimize dönmeyi planlıyoruz. Şimdilik yolumuza devam edelim bakalım. Evet, yavaş yavaş çocuklar da uyandılar. Kahvaltıyı hazırladı Banu sağ olsun. Ben de o kahvaltıyı hazırlarken işte tulumlardır, yer, matlardır vesaire onları topladım. Kuş geldi hemen şuraya. <laughs> Ne kadar güzel. Evet Banu Hanım. Neler var bugün bu güzel kahvaltımızda? Mütevazi kahvaltımızda.
Zeytinimiz, peynirlerimiz, domates salatalığımız.
Tuz istiyormuş küçük hanım.
Katalım o şeye, salatalığa attık.
Karpuzumuz var. Ve burada da işin en can alıcı noktası çayımız var.
Yumurtamız, omletimiz ve çayımız var. Evet.
Çayımız var. Çayımız da burada pişmeye devam ediyor şurada aşağıda.
Var.
Evet efendim, güzel bir hafta sonu. Sonunda bitirdik. Pazar günü nehirde eğlencemizi de tamamladık. Şimdi artık bizim önümüzde 4-4,5 saatlik bir yol var. Dönüş yoluna geçiyoruz.
Evet, uzun bir yol var.
Ne düşünüyorsunuz efendim siz?
Güzeldi, eğlendik. Su çok güzeldi. Tertemiz, berrak, buz gibi. Harikaydı yani.
Kesinlikle temiz su.
Yani buralarda yaşayanlar için önerilir.
Evet.
Gelmediyseniz buraya mutlaka gelin. Garner State Park.
Evet.
Bir sürü insan.
Gene yolunuz Texas'a düşerse mutlaka bu milli parkları biz devam edeceğiz gezmeye. Hepsini tanıtacağız.
Evet.
Garner State Park favorilerimiz arasında. Şu an bir numarada yani benim, öyle söyleyeyim. <laughs> Evet, herkese iyi haftalar.
Evet, çok güzeldi.
Bize müsaade. Hoşça kalın. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Pardon.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Son olarak eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bize abone olup bir de bu videoyu böyle sevdiklerinizle paylaşırsanız vallahi tadından yenmez diyorum her zamanki gibi.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Müziklerini bile getirmişler suya. Evet, şöyle dönelim.
Dans gençler, bırak çocukları bana. Aa, pardon.
Telefon oraya bağlı.
Evet. Toprak. Çevir. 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 Biraz geri alsana beni. Görünmüyorum, çekemiyorum ben.
Tamam, beraber binersiniz.
Değmez, hayır.
Go. Go. Nothing can.